Yıllarca alın terimizi ve fikir emeğimizi verdiğimiz partimizden istifa ediyoruz. Bir ve müreffeh bir Türkiye vizyonu ile yola çıkmaktadır. Rabbimden ülkemizi yarınlara umutla taşıyacak Gelecek Partisi'nin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Türkiye'nin geleceği aydınlıktır. Türkiye'nin çözülemeyecek hiçbir sorunu yoktur. Türkiye'nin sorununu çözemeyenler vardır. Sorunlarından beslenenler vardır. Ama çözülemeyecek sorunu yoktur. Bunlar Türkiye'yi yıllardır aynı sorunlarla meşgul etmektedir. Demokrat zihniyet, ortak akıl ve toplumsal uzlaşma temelinde kuşatıcı bir siyasi vizyon, yetkin bir kadro ve rasyonel bir yönetim anlayışıyla sorunlarımızın tamamını çözüme kavuşturmak mümkündür. Gün devlet aklını, insan onuru ve millet vicdanıyla buluşturma günüdür. Gün geçmişimizden güç alarak ve bugünü doğru anlayanlar, anlayarak geleceğimizi inşa etme günüdür. Gün herkesin güven içinde yaşadığı özgür bir gelecek inşa etme günüdür. Gün geçmişe takılıp kalma günü değil, geleceğe ve ufka yürüme günüdür. Gelecek Partisi hepimizin geleceğinin adresi, kaynağı ve umut ışığıdır. Gelecek Partisi milletimizin yarınıdır. Gelecek bizimdir. Gelecek milletimizindir. Gelecek Türkiye'nindir.
Bizim, bu devlet bizim, bu vatan bizim, bu bayrak bizim ve bu aziz millet bizim. Bu milletin adı da Necip Türk milletidir. Var Çerkez'in.
Biz buradayız. Biz geleceğiz.